Yurt dışında İngilizce öğrenmek isteyenler için en uygun fiyatların olduğu ülkeleri araştırdım. İngilizce kursu hangi ülkelerde daha ucuz? Şartları neler ve yaşam koşulları nasıl? Şöyle ufak çaplı bir dünya turuna çıkalım. Yurt dışında İngilizce öğrenmenin ucuz olduğu ülkelerden biri Malta. Uçak bileti, kalacak yer ve orada bulunduğunuz süre içerisinde yapacağınız harcamalara baktığınızda sizin için hesaplı olduğundan yurt dışında İngilizce eğitimi almanız daha uygun oluyor. Malta'da İngilizce kursu için bu kadar yoğun talep olmasının sebebiyle dil okullarının öğrenciler için pansiyonları ve pek çok uygun fiyatlı öğrenci yurdu da bulunuyor. İrlanda'da ana dili İngilizce olmasından dolayı pratik yapabileceğiniz ve dil okulu fiyatları yönünden de zararlı çıkmayacağınız bir diğer ülke. Her ne kadar İrlanda dil okullarında danışmanlık fiyatları konusunda bir takım sorunlar yaşasanız da konaklama konusunda İrlanda'nın uygun olduğunu görebilmeniz mümkün. Resmi dilin İngilizce olduğu Yeni Zelanda'da da dil okulları belli bölgelerde yer alıyor. Yurt dışında İngilizce eğitimi veren Amerika ve İngiltere gibi yerlere bakıldığında Yeni Zelanda en uygun ve ekonomik fırsatları beraberinde getiren ülkeler arasında yer alıyor. Ayrıca bir yıllık dil eğitimi süresinde haftada 13 saat part-time çalışabilme hakkına da sahipsiniz. İngilizce kursu hangi ülkelerde daha ucuz sıralamasına giren ilk ona giren bazı ülkeleri söyledik. Tabii her ne kadar avantajlı fiyatlardan bahsetsek de İngilizce kursu için yurt dışına çıkmak demek ayırmanız gereken ciddi bir bütçe ve uzun bir zaman anlamına da geliyor. Eğer hedefiniz yurt dışına çıkmak ve bir yerleri görmek değil de sadece İngilizce öğrenmek ise bunun çok daha masrafsız ve zaman kaybetmeden yapabilirsiniz. İngilizceyi enstitüde online eğitimlerle öğrenebilirsiniz. İngilizce kursu için ayırmanız gereken bütçeyle de yurt dışında güzel bir tatil yapabilirsiniz.